Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın Kaçan Kovalanır serisinin ikinci bölümünü çekiyoruz. Yanımda yine Batuhan var. Batuhan'la beraber ikinci bölümünü çekeceğiz. Ben kaçacağım arkadaşlar. on dört beğeni attığınız için ikincisini çekiyorum. Ee, on dört aboneye çıkardınız beni. Çıkaranlar için çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu kesinlikle izlemeyi unutmayın. Gerçekten çok güzel. Ben kaçacağım. Batuhan kovalayacak arkadaşlar. Evet, başladık arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Evet, Batuhan'ın da selamlar.
Selamünaleyküm.
Yeter. Şu arkadaşlar üzerimizde hiçbir şey, bir eşya yok. Zaten sıfırdan başladık. Arkadaşlar şu an eşya kasamıyorum.
Tamam hocam.
Ee, arkadaşlar acıkmayı kapattık. Çok zor oluyor diye.
Sormayın ya. Kaçabileceğini zannediyorum.
Aha, aldım. Tabii. Arkadaşlar bir odunum var. Bununla ağacın üstüne çıkarsam çok iyi olur.
Evet. Ben senin yanına varmam mı?
Varmam.
Ben varamam. Bakın yavaş ya. Ananı kestim. Ben senin yanına varırım. Ben senin yanına varırım. Ben senin yanına varırım. Ben senin yanına varırım. Hmm. Seni geberteyim mi? Seni, seni geberteyim mi? Seni geberteyim mi?
Dur dur dur. Nasıl değil attı?
Seni geberteyim mi oğlum? Geberteyim mi lan seni? Ha?
Arkadaşlar odun toplattırmadı bana ya. Oh sağ ol sağ ol. Böyle iyilikler kalmadı. Ya arkadaş nasıl? Şu an çok kötü arkadaşlar. Bir tane odun toplayamıyorum doğru düzgün.
Ağzıma sıçmaya gidiyor abi. Ağzıma sıçmaya gidiyor.
Çok yakın olduğu için bir türlü şey yapamıyorum.
Bakma lan.
Oy. Lan dibimdesin, dur. Vurma vurma bak. Öyle oluyor.
Sınavına vurarım.
Aha, bu sefer beni bıraktı.
Ben de gözümü bırakmam.
Arkadaşlar ucu ucuna kaçırdı. Yine bulamadı.
Ben şimdi gösteriş yapmıyorsunuz çalma. Ben seni yok. Ha.
Bak niye vuramadım ya.
Evet arkadaşlar kaldı bu kadar.
Ben buradan çıkacağım dedi.
Oy oy. <laughs> Ne dedi bu? Evet kal. Ay. Lan sen ne ara çıktın? Arkadaşlar bu çocuğun.
Sen yapıyorsun bu olmaz oğlum. Sen, sen kundakta kubiksen ben Minecraft oynuyorum. Allah.
Evet arkadaşlar.
Bunlar telif yemeyiz. Gerçekten açarsan telif yersin.
Sus sus.
Hemen geri zekalı.
Olsun.
Al.
Ay.
Hadi lan sen beni kovalarsın.
Sıcak. Öldürmen lazım onu şimdi.
Ya yok oğlum sıkıldım ya. Geçenki videoda da ben seni kovaladım.
Herkes biliyor. Yalan deme, kendi gözümle gösterdim az önce.
Hadi lan kim izledi videoyu? Bir görüntüleme anca aldı video.
Aynen. Yüz taş gözümle gördüm.
<laughs>
Ara. Yol aşağıda. Baş.
Sen şimdi bana evi nereden lan?
Ne yaptın benim?
Lan. Asansör yapacağım ben. Evet, asansör yaparak çıktım. Ben de nasıl çıkacağım lan? Ya bir şey. Ya ben taklit yapacağım sana. Evet, işte. Nerede bu?
Ne bu?
Dağ başında su.
Buraya tahta koyduğuna göre kesin buralarda. Ben şu ağaca bir çıkayım.
Oradan ben oradan ağaçların üstüne çıkıp kaçtım ben. Zıplaya zıplaya ağaçların üstünden gittim.
Çekirge misin sen?
Allah çekirge bile şaşırdı bana.
Nerede la bu?
Dağ başında soğuk var mı? O soğuk atmasın daha iyi olur.
Lan.
Dağ başında soğuk.
Lan benden öğrendiğin şarkıyı söyleme ya. on dört sene olmuş.
Dağ başında soğuk var mı?
Bir dakika. Bunun ismi de gözükmüyor. Nerede bu?
Eğildiğim için olabilir mi? Ben ismini görüyorum.
Aha.
Ne oldu, gördün mü?
İzleyenler şahit ki gördüm. Ananı düştüm mü?
Yoksa yakın mısın?
Sayılır. Kır şunu. Lan nerede bu? Lan daha demin buradaydı. Nereye kayboldu? Burada mı?
Lan sen neredesin şaka maka? İsmin de gözüküyor.
Asıl sen neredesin oğlum?
Oğlum ben denize geçtim şimdi ya.
Lan ne ara denize geçtin?
Az, az ileride gör. Ha, gördüm seni.
Az kaçma da bir varayım yanına.
He, kaçayım kaçmayayım da öldürme beni.
Lan bakmasana lan. Döveceğim ha.
Dağ başında soğuk varmış.
Ben seni soğuk yapacağım şimdi.
Arkadaşlar kaçıyorum ha.
Ya aramızda üç yüz kilometre var. üç yüz, üç yüz. Lan. Ne kadar karışık harita ya. Düz dünya olsa anlarım da. Bu ne oğlum? Buralardan geçmiş. Ana, aha.
Anam lan nereden çıktın yine?
Lan uçtum lan.
<laughs> Yine vuramadım. Lan eğildim ben de. Bir türlü hareket edemiyorum. Sen kal orada. Kaldın değil mi orada? Dur dur. Şok şok yapıyor.
Selamun aleyküm. Ana iyi
Sen kal orada.
İyilik yaptım. Lan da.
Hmm, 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 hmm.
Çok şerefsizsin biliyor değil mi? Allah. Sen çok şerefsizsin. Lan.
Ya dur dur bak.
Lan oğlum bak. Öldüreceğim seni ya. Bu adam benim babam. Sekiz kaşık hasretiyle. Ben yolda unuttum.
Yo. Zaten bu tür şeylerde konuşulmuyor. Böyle şey videoyla ilgili pek konuşulmuyor. Evet arkadaşlar, şimdi yeni başlıyoruz asıl meseleye. Lan ne ara geldin?
Ya senin kalbin bitmiyor.
Çünkü acıkma kapalı.
Ya hile yapmayacağım ha.
Ya sende de aynı ne? Hile yapmış değil.
Sana bir telif yedireyim de sen gör. Arkadaşlar Umut çıplak dolaşıyor bu arada.
Ya telif yedik şimdi. Gerçekten görmeleri lazım. Evet.
Göster o zaman bir ara kendini de. Karı olduğunu da.
Batuhan boş yapma.
Karı olduğunu da göster. Geçeyim de ben. Ben bunu yakasını yakasını basarım ben bunu.
Arkadaşlar asıl mesele şimdi başlıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Batuhan aşağıda kaldı.
Çünkü elinden ne geçiyor lan? Sinsi. O adam benim babam. Sekiz kuşu hasretiyle. Nerede la bu? Bu arada ben yukarıdayım, sen aşağıdasın.
Hmm.
Senin beni kovalaman lazım.
Lan bir kere kovala lan, sıkıldım lan.
Ya oyunun kuralına göre oynayacağız. Video çekiyoruz Batuhan.
Bana ne oğlum kuraldan ya?
beş dakika sonra bitireceğim zaten. Evet arkadaşlar beni görmüyor şu an.
Ağzına sıçacağım seni.
Lan nereden çıktın? Yanımda <laughs> işte.
Görmeseydim kaçıyorum. O ses ne?
Evet arkadaşlar ben kaçıyorum. Haberi yok daha.
Arkadaşlarım bu çıplak.
Ya şımarma Batuhan. Yalan söyleme yani. Arkadaşlar şu an yukarıya tırmanıyorum. Haberi bile yok.
Bak sinir sistemimle oynama. Videoyu kapatırım ha.
Arkadaşlar şu an yukarıya tırmanıyorum.
Tamam, kanalını komple kapatırım. Ne videosu? Kanalını kapatırım komple.
Ya hadi hadi.
Kapatırım, tekrar bir aboneye düşersin ha.
Bir abone de başlatmadım ben kanalı. İki abone de başlattım.
He he. Video çekemeden daha nasıl iki abone oluyor? Ne boş yapıyorsun?
Miş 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 demiş. Evet arkadaşlar Batuhan hala beni düşüremedi.
Bitir artık sen, bitir ya. Ne dediğiniz için?
Evet arkadaşlar. Yukarıya tırmanıyorum.
Lan kaç blok çıktın sen? Kaç blok çıktın?
Gördüğünüz gibi. Elimde çok blok olmadığı için. Beğenirseniz arkadaşlar on beğeni de yine on beğeni istiyoruz ikincisi için. Üçüncü, üçüncü bölümü için. Batuhan çok seviyor zaten bunu.
Ben de çok seviyorum ya. Sıkılarak oynuyorum oyunu.
Evet. Batuhan'ı aşağı attım arkadaşlar. Evet arkadaşlar oyun kuralı. Şu an Batuhan aşağıda kaldı. Geliyor yukarı.
Az şerefsiz değilsin sen.
Ama Batuhan da bu oyunun prosu. Aslında benden daha iyi oynuyor da. İşte gerçek gücünü daha önce göstermedi.
Aslında sen sen ne biçim şerefsizsin oğlum.
Arkadaşlar şu an Batuhan aşağıda. Odun topluyor yukarıda.
Lan kapat lan artık, yeter lan.
Evet arkadaşlar.
Batuhan aşağıda kaldı.
Miyav. Senin ecelin olmaya geleceğim oğlum. Sen bekle.
Batuhan bir şeyler fıs fısıldıyor da anlayamadım.
İnek mi ölüyor herhalde arkadaşlar?
Arkadaşlar fazla kenar kovalar korkar.
Sen oradan çağırma.
Evet arkadaşlar ben kaçıyorum. Evet Batuhan kaldı. Gemi taktiğimle uzaklaşıyorum.
Kapat.
Arkadaşlar Batuhan kapat diyor.
Lan rezil oldum, kapat lan.
İyi tamam hadi.
Şikayet ederim kanalı.
Arkadaşlar video bitti. Batuhan beni öldüremedi. İyi, bir dahaki videoda Batuhan kaçacak. Ben kovalayacağım. Eğer on beğeni atarsanız. Büyük ihtimal atarsınız zaten. Hepinize iyi akşamlar, geceler. Süleyman. Evet arkadaşlar video bitti. on beğeniye ikincisini çekiyoruz. Üçüncüsünü. Hepinize hoşça kalın.